Dolduruyoruz.
Ve şu an bu yemeği Hatay hariç hiçbir yerde göremezsiniz. Şu an güzelce dikiyoruz. Patlak falan olmaması lazım. Bir bağ maydanoz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapacaksın bize?
Karın dolması yapıyorum. Ocakta pişiriyoruz.
Ne kadar pişecek bu? Karın dolması pişti.
Hop! Hiç karın kokusu yok.
Hatay Yayladağı Yalaz Alven Mahallesi'nden herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün burada eski usul karın dolması yapacağız. Benim bildiğim bu karın dolması sadece Hatay yöresine ait bir yemek. Türkiye'nin çoğu yerinde yapılmakta ama bu şekilde tüm olarak değil de böyle küçük küçük parçalara bölünüp o şekilde yapılıyor. Tüm şekilde çekim yapmak için bunu bu şekilde yapmaya çalışacağız. Çok lezzetli oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Teyze kolay gelsin.
Sağ ol.
Şu an ne yapacaksın bize?
Karın dolması yapıyorum.
Şu an içini hazırladık. Karın dolması malzemeleri. 1 adet kuzu karın.
Hı.
1 kilogram pilavlık bulgur, karakılçık bulguru. 1 adet orta boy bu mor soğan. 1 yemek kaşığı kimyon. 2 yemek kaşığı pul biber.
Toz biber.
1 yemek kaşığı tuz. 1 yemek kaşığı nane. 1 çay bardağı zeytinyağı ya da ayçiçek, ona isteğe bağlı. 500 gram kuzu kuşbaşı, kuşbaşından biraz daha küçük. 1 yemek kaşığı biber salçası. 1 yemek kaşığı domates salçası. 1 bağ maydanoz. 1 tatlı kaşığı karabiber. Malzemelerimiz bunlar. 1 kilo bulgurun içerisine 1 çay bardağı soğuk su koyduk ve bunu bu şekilde 10-15 dakika beklettik.
Hı. Şimdi taş çekiyorum.
Yağ az oldu. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi az önce ben bir çay bardağı zeytinyağı ya da ayçiçeği eklemiştim. Şu an bir su bardağına yakın sonradan ekleme durumu oldu. Onu da hatırlatalım. Şu an malzemelerin hepsini güzelce bir karıştırıyoruz. Bunu bir 5-10 dakika falan bu şekilde birbirine yemesi için karıştırıyoruz.
Şimdi hazırladık. İçine dolduracağız. Ama bir parça. Bizde adet bunu bir parça dolduruyor. Kesik de dolduruyor ama biz öyle yapmayız.
Tüm olarak dolduracağız şu an.
Tencereden çıkarık, keseriz. Her kişinin kaşığını alır yer. Tabağa da bölmek.
Bu karın dolmasında sizin uzman olduğunuz söyleniyor. Doğru mu?
Valla ben elimizden geldiği kadar yapıyorum işte. <laughs>
Tatlı olur, tatlı olur.
Ben güzel yaparım, ben bilmiyorum. Nasıl olur bilmiyorum.
Karın dolması.
Şu an karın dolması içi malzemesi hazırlandı. Şu an doldurma işlemine geçiyoruz. Doldurma işlemine başladık.
Evet, dolduruyoruz.
Ve şu an bu yemeği Hatay hariç hiçbir yerde göremezsiniz.
Yekindir. İçi güzel oldu, bilmem dıştan nasıl olursa.
Şu an karın dolmasının içerisini doldurduk. Şu an güzelce dikiyoruz. Patlak falan olmaması lazım.
Olmaz inşallah. İşte bitti.
Şu an karın dolmamız bitti. Tamam, onu güzelce bir kaldırabilir misin şöyle? Kaldır onu.
Biri çağırıyor seni.
Kaldır.
Hı.
Şu an ocağımız yandı. İçeride sıcak su var. Pişecek karınımızı şu an ocağa koyuyoruz.
Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Hı.
En güzel yer şu an burası.
İşte, evet.
Ocakla karınla suyun birleştiği yer.
Biraz daha suyu koyacağım.
Bu ne kadar pişecek bu?
1,5 saat pişecek.
1,5 saat falan pişecek bu şekilde. Sıcak su boşaltıyoruz içerisine. Sıcak su boşalttık. Ağzını kapatıyoruz. Ve bunu odun ateşinde pişiriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ocakta pişiriyoruz.
2 saatten fazla karın dolması pişti. Şu an karın dolmasını indiriyoruz.
Bismillah.
Evet, şu an pişen karınımızı, karın dolmasını tepsiye alıyoruz.
Hop. Heh. Haydi. He, kesiyorum, parçalıyorum. Hoppala.
Allah helal olsun sana teyze.
Güzel olmuş. Dur. Oh. Oh.
Bu gerçek hakiki karın dolması.
Şimdi bunu da doğrayacak. Doğrayacak üstüne. Tuzu nasıl olacak? Dur. Biraz soğusun. Doğrayalım şöyle kendini. Dur soğusun biraz.
Karanlık oluyor.
Bismillahirrahmanirrahim. İnce ince doğrayak.
Teyze sen bu işin uzmanısın.
Vallahi bilmiyorum işte. Elimizden geldiği kadar yapıyor. Benim çocuklar çok sever. Hepsi de.
Afiyet olsun yiyenlere.
İşte size de yaptık bir kere. Atilla getir getir diyorum. Ana kimse almıyor diyor, ben de almıyorum diyor. Koca karından diyor ben nasıl alayım diyor koca parçayı diyor. Heh.
Şu an karınları güzelce kestik. Hazırlamış olduğumuz pilavın üzerine koyduk.
Haydi. Hadi şey şimdi. Bunun bir tane büyüklerin saçı yok muydu? Var. Hadi soğumadan.
Teyze ellerine sağlık.
Afiyet olsun yenlere.
Ellerine sağlık. Mükemmel olmuş.
Güzel. Daha yemediniz ne? Güzel olduğunu ne biliyorsun ya?
<laughs> Rezil ediyorsun adamı. Şu an sizlerin de gördüğü gibi hem içerisinde et var hem de kendi eti.
Yeter yeter.
Servis kısmındayız.
Servis kısmında.
Herkes kendi tabağına kendisi koyuyor. Evet, işin uzmanı teyze. Teyze bir tadına bakar mısın? Bir babam tadına.
Bismillahirrahmanirrahim. Güzel. Güzel.
Beğendin mi? Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Hiç karın kokusu yok bende.
İyi pişti. Karanlık.
Tuzu da iyi olmuş.
Şu ışığımızı da. Yakın ötekini de.
Nasıl olmuş?
Nasıl, bunu nasıl karıştırıyorsun sen ya?
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Karışma yakın.
Allah.
Ben kendi servisimi kendim yapıyorum. Sizler için tadına bakacağım.
Yayla Dağı her gün köyünde yap yok diye.
Mükemmel. Teyzelerine sağlık.
Afiyet olsun.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki mekanda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.